Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Doma Doma Oyun kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi bugün Alex ve Max'la birlikteyiz. Ne yapıyoruz çocuklar?
Stumble Guys'ta çark döndüreceğiz.
Teklifimizi aldık, elmasımızı, jetonlarımızı aldık ve bu yörünge çarkı, yeni çarkı döndüreceğiz değil mi Ma- Max?
Evet.
Bunu da döndüreceğiz.
Ayrıca arkadaşlar bugün, bugün Max, söyle bakalım Max, bugün ne?
Ve ikisini. Bilmiyorum.
Bugün Max'ın doğum günü değil mi?
Max'ın doğum.
Evet.
Max'a iyi ki doğdun demeyi unutmayın arkadaşlar yorumlara. Hadi bakalım o zaman hızlıca başlayalım mı?
Evet.
Hadi Max'u, o zaman ilk önce ne?
Ben bunu yapacağım.
Tamam gönder onu.
Ya da bunu.
Tamam gönder o zaman hemen o.
Hadi o
İki.
üç mü?
o o hoppa.
iki gönder bir iki ya. Hadi üç gönder. Gönder bakalım. Hadi arkadaşlar şansımız bol olsun.
Hoppa.
Ne çıktı?
Ee, galiba e, aynı bir şey.
Ay geliyor muydu? Gelmiyor. Ben tam göremedim böyle bir destansı mestansı bir Max şu.
Ay ben bunu döndüreyim.
Max tamam gönder, sonra ben göndereceğim.
Hoppa. Bu yüzde üç
Okey Max, şimdi ben göndereyim mi?
Evet.
şansı var yani. Burada zor çıkabilir. Anubis.
Oo, Anubis çıksın.
No head, no head.
Aa, senin Anubis var mı sende?
No head.
Hayır.
O zaman o zaman Anubis istiyor musun?
Alet de var.
Bırak
Evet.
Hadi.
bana, ben Anubis'i. Al sana Anubis.
Hoppa.
Hadi bakalım.
Hani bu alabilir de sana.
Anubis.
Yok ya, çıkartacağız şimdi buradan bak.
Da.
Çat diye destansı. Ah ah ah, sıra dışı.
O sıra dışı.
Turist geldi.
Aa.
Turistik turistik. Hadi bakalım.
Şimdi bu hoppa. Hadi.
Ba.
Belki buradan çıkar. Hadi.
Belki buradan.
Oo, geliyor mu gelmiyor mu?
Hop.
Destansı prenses mi dedik?
Aa.
Nadir attı.
Nadir.
Nadir. Hadi bakalım. Makşu gönder, hangisini istiyorsun?
Hadi. <laughs> Ya bu çıktı.
Oo. Tek tek
Hoppa.
Hoppa.
tekten yekten gönderdin.
Sonra uç.
Aa bir dakika, çıkabilir, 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 çıkabilir.
Uç.
Çıkabilir değil.
Çubuk.
Çıkacak.
Ya.
Hadi be, bir turistik daha geldi.
Orada vardı.
Bir turistik daha geldi. O zaman ben
Uç.
Hadi.
gönderiyorum. üç mü?
Uç.
Al bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Hadi bakalım.
Ben zaten söyledim.
Dın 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 dın.
Evet, o yüzden yaptım ben de. Hop, bir sıra dışı.
Dın.
Çok kötü. Bir kötü bir iyi, bir kötü bir iyi. Bakalım şimdi.
Şimdi olacak.
Hop.
Hayır.
Şimdi aa, ama.
Sonra şimdi.
Oo.
Hadi şimdi.
Bakalım.
Anubis. Ama aynısı.
Hayır.
O ama üç tane, yani böyle bir şey yok yani. Üçü de aynı.
O.
Yani yok, üçü de aynı değilmiş
Evet.
Ha bunu döndür o zaman.
de. Double. Yok, yine aynı bundan gönderelim bence.
Neden?
Çıkacak.
Şimdi iki.
Hoppa. Bir iki max yapması gerek.
Evet, bir de Max yapsın bakalım. Al sana nadir.
Ya o efsane çıkarsa da.
Ben özel ve efsane diye çıkartıyorum.
Ama baksana çok kötü.
Tut dön dön.
Hep nadir nadir çıkıyor buradan da ya. Yok yok Maxu sen gönder.
Ben, ben
Tamam.
e, buranın.
Hadi gönder bakalım.
Ee, kaç tane?
iki mi? iki gönder. üç mü? Hadi gönder.
Hadi. O da
Hoppa diyoruz.
Hoppa.
üç tane gönderdi galiba.
Tıs da yapıyoruz. Al sana destansı. Güzel. Bu sende var ama. Den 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 den.
Ama
Hadi be. Hop. Tak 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 tak
Ba.
ya Ahmet Nix
Baba.
tak. Çok kötü.
çıksa bile çok seviniriz. Nix.
Güzel bir şey çıkartmalıyız. Güzel. O zaman şöyle yapabilir miyiz? O zaman arada şundan göndereyim mi ben?
Tamam.
Evet.
Kaç tane? Bir dört tane gönderdim bakalım hadi.
Dört. Dön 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 dön.
Hop, al sana destansı Ninja Kai. Hop, al sana
Ba.
Efsanevi.
efsanevi mumya. Çok iyi.
Mumya.
Hop, al sana
Ama ben var.
Rakun.
Rakkun amcamız gelmedi yine. Kozmonot geldi. Kozmonot dayı.
Evet.
O zaman o zaman o zaman al sana destansı.
Dinozora.
Çok kötü. Hadi bakalım Max. Gönder gelsin, hangisini istiyorsun?
Ee, hadi yörünge çarp.
Hmm, bunu.
Yekten gönder tek.
Hoppa.
Ha çıkabilir şu an. Şu an.
Nereden anlıyorsun çıkabilir?
Aa, yanından geçti bak.
Hadi be. Dedektif Joe da çıktı. Bakalım Şerif.
Ben döndüreyim.
Göndür döndür.
Ben şu an bunu döndüreceğim. Hoppa. Bence bundan çıkacak. Bundan ne çıkar sence? Efsanevi.
Nadir çıkacak. Ne çıkacak her seferinde al sana nadir. Full nadir. İki, iki çarktan da nadir çıkıyor arkadaşlar. Ben anlamadım yani.
Nerede?
Gerçekten anlamadım. Hiç.
Aa.
İlginç. Bakmayın o zaman, gözler kapalı. Gözler kapalı. Gözler kapalı. Gözler kapalı. Haydi al sana yine nadir.
Ben gördüm.
Nadir.
Gördün mü? O zaman görme. Şimdi bas abisi.
Hadi o.
Hadi görmeyin o zaman.
Hadi bas basayım ben.
Bas. Hop, görme o zaman.
Hoppa.
Kapattım. Bakma. Bakma. Bakma.
Bakma bakma bakma
Bakma.
Ben değil, buraya bakıyorum.
bakma bakma bakma.
Tamam bakma.
Bak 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 bak.
Bakma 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 diyoruz. Gizli kapaklı al sana nadir.
Ve çıkma.
Gördüm.
Ya inanılmaz. Sürekli nadir. Sürekli nadir.
Hadi ben bundan
Gönder ondan bir o zaman şu.
Ama burada nadir yok.
Burada nadir yok mu? Burada nadir yok.
Evet.
Destansı.
döver var.
Direkt efsane.
Yok galiba, galiba bugün al sana özel diyecektim destansı.
Ah!
O, o var mıydı sende o yeşil?
Yok.
E, yok.
Ah be, keşke o çıksaydı o zaman.
Aa.
Kötü. Hop bir tane daha.
Aa, dört tane.
Dört yapmış. Tak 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 al sana.
Ya.
Bu da ne, köpek balığı. Kahverengi köpek balığı mı olur ya?
Hadi.
Hadi
O
Ben böyle.
bakalım.
Max da bunda.
Oo, Hoppa.
Hoppa.
Oo, kaç yaptınız?
On.
On mu?
on mu?
On mu?
Bakacağız bakalım kaç yaptılar.
Birinci.
Penguen'le başlıyoruz.
Birinci.
İkinci.
İkinci bu.
Bu ikinci.
Al sana bir destansı
Dört.
O da vardı özel.
Destansı.
Amazon.
Ama o da vardı özel.
Üçüncü. Tın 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 tın.
Al sana bir diyemedik.
Ya. Dördüncü galiba.
Diyemedik.
Ya da dokuz.
Evet. A.
Diyeme Yeti geldi.
Asana özel. Asana özel.
Beşinci.
Al sana özel mi diyorsun?
Evet, ayuna.
Beşinci.
Asana özel oyunu.
Aha.
Oyun.
Hadi.
Ya da hepsi özel.
Hadi.
Hadi bakalım geliyor mu, gelmiyor
A.
Gelmiyor mu?
mu?
Aa, Ezra Rakun amca gelsin artık.
Geliyor mu, gelmiyor mu?
Gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Bence gelmiyor.
Rahatım amca. Rahatım amca delmiyor.
Ya şimdi Rakun amcayı bırak, efsane mumya yine.
Evet.
Yine. Oo, devam.
Devam.
Hoppa Prenses Aslan.
Böyle işte Rakun amca böyle çalışır.
Hop.
Aa.
Hoppa.
Ah, iskelet geldi yine. Var mı bir tane daha? Yok. on yapmışsınız.
On.
Tam on yapmışsınız. Yani çok değişik.
Bu.
Hadi gönder bakalım Max.
Hadi o, o.
Bundan mı?
Tamam Max hadi döndür. Hop.
iki mi?
Bir.
bir mi?
Tamam bir hoppa. Hadi. Hadi.
Oo.
Ha çıkabilir. Çıkabilir.
Kaç? Hayır.
Hayır.
Maalesef nadir. Full nadir. Full nadir yani.
Evet. Full nadir.
Ben anlamıyorum ya.
Kendimi na- nadir yapacağım.
Ben de.
Kendimi nadir yapacağım birazdan.
Ya da ben kendimi özel yapacağım.
<laughs>
Özel mi?
Evet.
Aa, çıkart o zaman özel.
Yine mi? En azından Cyborg çıkarttım yani.
Hadi o zaman Max. Gönder bakayım hadi.
Hoppa.
Tamam Max hangisi seçilsin? Tamam bu.
Hop.
Hop.
Oo, kaç yapıyorsun? iki mi?
Bunu yaparsan sonra ötekini yapamıyorsun.
Bitiyor. Son oluyor. Bir ondan bir ondan yap bence.
Tamam. Hoppa.
Hoppa.
Diyoruz. Hadi bakalım diyoruz.
Ah.
Evet.
Ah. Ya yine mi?
Hayır.
Nadir. Full nadir ya.
Aa.
Full nadir ya. Ben anlamadım gerçekten. Aa, onu mu?
Hadi bunu mu?
Bunu mu? Hangisi?
Onu mu bunu mu?
Bence yörünge çarkı yine.
Evet. Hadi Anubis.
Gönderdi, gelecek bakalım şimdi.
Evet.
Ah gelebilir şu an gelebilir şu an gelebilir. Hayır.
Hayır mı? Hayır mı?
Hayır.
Ya hayır.
Sıra dışı turistik. Kaçıncı artık bu ya?
En azından, en azından bundan verin yeşil.
Kaçıncı ya? Bundan bir yeşili alalım o zaman Max. Ne diyorsun?
Evet. Evet.
Dın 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 dın.
Ya da efsane.
Hadi Max'ın doğum günü verin ya özel.
Ya bir doğum günü hediyesi vermedi bu Stumble Guys. Nasıl bir yani şeydir?
Evet. Ya da bu Orbit'i.
Anlamadım ben.
Hop.
Ya da Orbit'i vermedi.
Hop.
Ver, o, evet onu da vermedi. Maalesef. Kediyi verdi bak. Kedi.
Hey kedi.
Geliyor mu?
Güzel söylüyor.
Maalesef.
Çok güzel söylüyor.
Çok güzeldi ama Stumble Guys biraz ayıp etti sana.
Evet.
Bir doğum günü hediyesi vermedi ya.
Ya da ya da ya da ee, ya da ya da ee,
İstanbul Guys, Stumble Guys, hey İstanbul Guys, hey İstanbul Guys. Ver, ver, ver bize, ver Max'a bir hediye ver.
ya da ya da birazdan vereceğiz.
Birazdan mı verecek?
Böyle böyle yapıyor hediye.
Yok ya, yapmıyor baksana.
Aa.
Ya da şimdi yapacak.
Şimdi mi?
Şimdi yapacak.
Bakalım.
On.
Hadi şimdi yapacak. Şimdi.
on tane mi gönderdin?
Evet, orada on yazıyor.
on taneden bakalım.
Onda on yaptı.
Tak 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 tak.
Evet.
Bravo. Ama bu sen,
Söyledi.
Aa.
ama bu sende var. Biz yeşili istiyorduk.
Evet.
Tak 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 tak
Bir daha mı?
Ta ta
tak.
Ha.
ta
Ah ah ah.
Biz yeşili istiyorduk ama.
ta. Evet.
Yeşili istiyoruz biz.
Ya da ya da iki özel olacak.
Ne?
İki özel ver, verir mi?
Evet ama geliyor zaten verdi.
Bakalım. Hadi geliyor mu?
Dın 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 dın.
Maalesef Bizans askeri geldi yine.
Hadi.
<clears throat> Bakalım.
Bakalım.
Aa.
Hop. Yine gelmedi.
Yine vermedi.
Hayır, hayır. Her zamanki gibi.
Ha, evet.
Ah ah, yaktın bizi. Yaktın bizi. İstanbul, İstanbul guys.
Ah! Yoktu.
Yok muydu?
Evet.
Wow, Ninja Kai. Çok iyi bu.
Dın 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 dın. Ga.
Da.
Hoppa.
Hoppa.
Hoppa cuppa, hoppa cuppa.
Hoppa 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 hoppa.
Hop, Bizans askeri yine. Tamam.
Hoppa hoppa.
Ve son.
Ben maalesef verdi. Hadi gönder şu yeşili al ya. Al şu yeşili ya.
Hangi?
Evet.
Tamam.
Max gönder bir on ya.
Hadi gönder. Serçe parmağı.
Hoppa.
Tamam.
Sonra da, sonra da kapanışta bir on yapalım mı çocuklar?
Evet.
Tamam.
Okey o zaman.
Ya da hayır. Jeton bitince.
Ya ben.
Hmm, jeton bitince mi?
Neden jetonlar gitsin ki?
Yok bitmesin, kalsın gene Max. Yaparsın sen kendi kafana göre. Hoppa diyoruz. Maalesef, maalesef,
Aa.
Hoppa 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 hoppa
maalesef. Hoppa cuppa oldu evet.
Ah.
hoppa.
Al sana mumya.
Ah hayır.
<laughs> Çok iyi.
Mumya.
Çok iyi arkadaşlar.
Al sana mumya. Al sana mumya.
Ah. Ya zaten
Ah.
Ah ah ah.
yine aynı oldu.
Arkadaşlar, çocuklar bugün birazcık zor oldu, zor oldu. Ama bu arada arkadaşlar sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen. Max söylesen de abone olun de.
Abone olun.
<laughs> Hemen olun de, hemen olun.
Abone olun. Hemen olun.
Vay vay vay.
<laughs>
Hadi bakalım tilki de geldi.
Abone olun.
Rakun amca da unuttu bizi hatırlıyorsanız. Al sana Rakun.
Evet.
İşte budur, işte
Evet.
Bırakın amca.
budur. Rakun amcaya selamlar.
Uzun zaman sonra buldu bizi.
Ve efsane verdi.
Oo. Hey.
Oy, çok iyi.
Rakun amcanın hediyesi.
Hadi bakalım son yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra o zaman videoyu sonlandırıp son on gönderiyor muyuz?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. İstediğiniz oyunları da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Giderek büyüyoruz, büyüyoruz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye
Bay
Bay bay.
bye.
bay.
Çarkı izlemeyi unutmayın. Son on geliyor.